Unut yağmur tanesini Unut saçların rengini Gözlerin karısını Unut şarkıları Sar defter yapraklarını Baktığın aynaların arkasını unut Unut kahverengi fotoğrafları Adresleri unut Rüzgarı Rüzgar deyince ağlatan saçlarını unut Sil bütün isimleri Yak şiirleri olmasınları, olmayacakları, olmadıkları unut. Bak yoksun, okulunu unut. Bak gitmişsin, gitmeleri unut. Varsın keşke desin bir ses içinden. Keşkeleri unut, oysaları unut. Gözlerini unut, bu şehri unut. Unut gözlerinin bu şehrin en güzel yeri olduğunu unut. Kor gibiyken içinde kendin gidip beni burada kor gibilerini unut. Unut unuttuğunu, ıslak incir tanelerini, zeytinin rengini, ekmeğin buğusunu. Sen mi geldinleri unut, unut işte. Unutmak en iyisi, unut iyisi mi? Unut yıldız yıldız İstanbul İstanbul Akşam akşam Yavaş yavaş Şarkı şarkı Nasıl diyorlarsa Nereye koyarsın böyle bir aşk Öyle unut Hiçbir yere koymadığın bu aşkı öyle unut Hiçbir yere koyamadığım bu aşkı Unut, unut yar,